Harry Potter'ın Asası kanalından herkese merhaba. Hemen numarayı göstere geçiyorum. Şimdi şuradan bir kutu kartımız var. Bir deste. Bu deste kartı şu şekilde dursun. Bakın kamerada gözüküyor. Evet. Kapatalım ağzını. Böyle bir destemiz var. Şimdi seyirci olmadığı için ben kendi kendime yapıyorum. Seyirci varmış gibi sanki. Desteği şöyle bir tur karıştıracağım. Nerede alayım? Daha bir tur daha karıştırayım, garanti olsun. Desteğin olduğu için elimde kayıyor biraz. Tamamdır. Şimdi seyirci olmadığı için ben şöyle yapacağım. Böyle elimi gezdireceğim ve bir yerde dur diyeceğim. Durduğum yerdeki kartı alacağım. Üstteki kartı alacağım. Ve bu seyircinin seçmiş olduğu kart olacak. Başlıyorum. Diyelim ki seyirci burada dur dedi. Hemen burada durduk. Seyircinin seçmiş olduğu kart bu. Şimdi bu kartı buraya geri koyuyorum. Ve tüm desteği kapatıyorum. Sallıyorum. Elimi üstüne getiriyorum. Ve bu kutu bir kutu var burada. Bu kutunun üstüne kartları yapıyorum. En üste koyuyorum bunu ve vuruyorum. Şimdi bakın. Kutuyu şöyle sallıyorum. İçinde bir tane kart var. Çıkartıyorum ve seyircinin seçmiş olduğu kart bunun içine geçiyor. Şimdi numarayı nasıl yaptığıma gelelim. Aslında ben numarayı biraz hikayeleştirdim. Bunu hikayeleştirmeden farklı hikayeler de yapabilirsiniz. Atıyorum diğer başka videolarda göstereyim yine. Seçilen kartı öncesinde telefon arkasına koyarsınız, kabın arkasına koyarsınız, koltuğun arkasına koyarsınız. Kime yapıyorsanız artık gösteriyi. Atıyorum montun cebine koyarsınız, çaktırmadan eğer yakınızda birisi cüzdanına koyarsınız. Veya tahmin ettiğim bir kart var deyip kapattırırsınız elinize, şöyle koyarsınız. İşte o artık yaratıcılığı size kalmış. Yine ben birkaç fikir sunarım videonun başka videolarda. Kapattırıp bir kartı tahmin ediyorsunuz. Veya bir kağıda da yazabilirsiniz. Neyse işte. Şimdi diğer karta gelelim. Maça asa. Bu numarayı şöyle yapıyoruz. Öncesinden seçtirmek istediğimiz kartı belirliyoruz. Maça as. Aynısını buraya koyuyoruz. Bunu aynısını bu sanki yokmuş gibi de yapabiliriz. Yani başka bir maça as yokmuş gibi yapıp seçtiğin kartı tahmin edebiliriz direkt.
Elimizi desteği şöyle tuttuğumuz zaman seyirciden bir yere dur demesini istiyoruz. Diyelim ki seyirci burada dur dedi. Şu iki parmağımız desteği şuradan alırken en üstteki kartı tutuyor. Ve yavaşça en üste çekiyor. Bunu ne o kadar ne çok hızlı yapacaksınız ne de çok yavaş yapacaksınız. Eğer hızlı yaparsanız seyirci orada bir şey yaptığınızı düşünür. Yavaş yaparsanız da fark edilir. Orta hızlı yapacaksınız. Çevireceksiniz. Çekerken tüm kartları alırken bu şekilde alacaksınız. Bunların düşmesinin bir önemi yok. Seyirci senin seçmiş olduğun kart burada diyoruz. Bak diyoruz. Maçı ası çekiyor. Aynı hareketi sürekli yapabilirsiniz. Atıyorum ardı ardına tüm asları koyarsınız. Herkesi tek tek seçtirirsiniz. Herkes as seçmiş olur. Yapıyorsunuz, dur diyorsunuz. Seçmiş olduğun kart maça as. Çok basit bir hareket. Biraz pratik yapmakla hemen çözülür. Tekrar gösteriyorum. Dur dedi. Şu iki parmağımız buraya bastırırken geri kalan desteği elimizle şu şekilde, kamera açısı nasıl bilmiyorum, şu şekilde çekiyoruz. Ve elimizi bastırdığımız zaman kart otomatik olarak en üstte kalmış oluyor. Seyirciye gösteriyoruz. Seçmiş olduğun kart bu diye. Ve araya bir yere koyuyoruz. Sonraki kısım her zamanki gibi hikaye bölümü, süsleme bölümü. İşte karıştırdım, şunu yaptım, bunu yaptım. En üstte bıraktım. İşte üstüne bastırdım, vurdum, içine geçmiş gibi. Öncesinde zaten bunun içinde kart vardı, koymuştum açıkçası. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Başka bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben bir kere bir arkadaşlarıma şu şekilde yapmıştım. Bir portakalın içine, bir mandalinaydı galiba. Portakal ya da mandalina. İçine öncesinde bu kartı katlayıp koymuştum. Ve kartı seçtirmiştim. Sonra mandalina ya da portakal hangisi ise içinden çıkmıştı. Böyle de etkileyici olmuştu. Veya başka bir şekilde daha var. Birçok sokak sanatçısına veya yeteneksiz böyle gösterilerde görmüşsünüzdür. Kartı bir kart seçtiriyorlar, kartı kestiriyorlar bu şekilde. Onun gibi yapabilirsiniz. Yine onları da diğer videolarda gösteririm. Son bir kez gösterip videoyu kapatıyorum. Tuttuk. Biz maça seçtirmek istiyoruz. Ve dur dedi. Çektik. Seyirci sanki kendi istediği kartı seçmiş gibi yapıyor ama aslında biz ona kendi istediğimiz kartı seçtiriyoruz. Sadece ona onun sanki kendi istediği kartı seçmiş gibi inandırıyoruz. İşte bu sihir olan şey kısmı budur. İllüzyon sanatı budur. Sanki ona istediği kartı seçtirmiş gibi yapıyoruz. Birkaç pratikle çözebileceğinize inanıyorum. Teşekkürler.